Merhaba güzel insanlar. Evet, ikinci dersimize hoş geldiniz. Birinci dersimizi hatırlayanlar var mı? Öncelikle birinci dersimizde ne öğrenmiştik? Birinci dersimizde e, pinyin sisteminin nasıl okunacağını öğrenmiştik. Önce onu biraz hatırlayalım. Daha sonra yeni dersimize, ikinci dersimize sözcüklerin sınıflandırılmasına geçelim. Birinci dersimizde buradaki ünsüzlerle buradaki ünlü ve ünsüz karışıkların birleşiminden nasıl kelime çıktığını, nasıl sesler çıktığını öğrenmiştik. Ve nasıl bazı e, hecelerin olmadığını öğrenmiştik. Mesela B ile A'nın birleşimi ba, ba ile başlayan bir Çince kelimemiz var. Ama B ile E, yani B ile başlayan bir Çince kelimemiz yok. Bu tablo bunları gösteriyor. Olmayanları gösterenler boş kısımlar. Bu şekilde. S, C, Ç, Ş, Ş, R, C, T, Y, W diye devam ediyor. Evet, ilk videoyu izlemeyi unutmayın eğer bunu tam anlamadıysanız. Şimdi yeni dersimize başlıyorum. Yeni dersimiz sınıflar, e, sözcüklerin sınıflandırılması. Birçok dilde bu vardır. Bu size niçin işe yarayacak? Şöyle düşünün. Yeni bir kelime öğrendiğinizde bu kelimelerin isim mi, fiil mi, zamir mi, niteleyen mi, edat mı, bağlaç mı olduğunu öğreneceksiniz. Burada kısaltmaları var. Biraz bunlar üzerinde duracağız. Sonra da bu dersimizi bugünlük bitireceğiz. Öncelikle Ming Sı. Burada Çince karakterleri görüyorsunuz. Pinyinleri görüyorsunuz. Pinyin sistemi dediğimiz bu. Nasıl okunduklarını gösteriyor. Şu karakterin okunuşu Ming. Şu karakterin okunuşu Sı. Ming Sı. Şuradaki de tonlamalar. Bu ikinci ton. Bu dördüncü ton, ikinci ton. dört, iki. iki, iki, iki. iki, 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 dört, iki. Var, farklı tonlama var mı? Üçüncü ton. Bu üçüncü ton görüyorsunuz. Birinci ton nasıldı? Düz çizgi şeklindeydi. Bunları hatırlamanız amacıyla tekrar söylüyorum. Noun. Ming sı. Şimdi kalem adımızı şuraya bir açalım. İsim. Mesela elma. Pingguo.
Elma. 苹果. Bu kelimeyi gördüğünüzde isim olduğunu şu karakterden göreceksiniz. 代词, zamir. Bu nasıl oluyor? Hemen buradan zamir. Mesela 我, ben. 你, sen. Sonra 动词, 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 fiil. Fiil. Mesela 去, gitmek. 看, bakmak. Verb. Bunu da bitirdik. Hemen 离合词. Çince'de bazı fiiller vardır ve bu fiiller ayrılabiliyor. Nasıl fiiller? Hemen bir örnek verelim. 我有，他有困难。我们应该帮忙他。Bir derdi var. Ona yardım etmeliyiz. 帮忙. Nasıl yanlış olmuş? 帮忙.帮忙他.帮忙 yardım etmek. Ama biz bu fiili farklı türlü de kullanabiliyoruz. 我们应该帮他的忙。我们应该帮他的忙。Biz 应该 şu yapmalı, etmeli anlamında. 帮他的忙 ona, ta buraya geliyor bu sefer. Bu şekilde. 形容词 adjective sıfat. Mesela 红色苹果, kırmızı elma. 红色苹果，红红色红色苹果. iki, dört diye tonlamalar bu şekilde gidiyor. Şurayı bir silelim. Sonra 数词 numeral, numeral bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç bunlar sayılar. 数词，量词 bunlar measure word, classifier. Yani mesela bir insan derken der die das'ları hatırlayın. İşte bazı kelim, bazı kelimelere der geliyor, bazılarına das geliyor gibi gibi. Bunlarda da 一个人, g her şeyde kullanılıyor. 一只猫, bir tane kedi diyorsun ama mesela kediler, kedilerde şu kare olan ifade kullanılıyor. 只,一只猫. Hayvanlarda genellikle 只 kullanılıyor.
Mesela normalde daha profesyonel bir Çince bilirseniz 一位客户, işte bir tane müşteri ama i, i, 一个客户 da diyebiliyorsunuz. Ama üst düzey biliyorsanız 一位 kullanabiliyorsunuz. 一位. Bunun gibi. 数量词，数量词. Bu da 副词, e, zarf, adverb, zarf. Mesela 慢慢的做，几乎，大概, neredeyse, hmm, yaklaşık olarak, 几乎，大概 gibi. 介词, prepositions, işte hmm, üstünde, altında falan filan. Bunları görürseniz geçelim. 连词, 连, 连词, bağlaçlar mesela 但是, ama, 所以, so, 所以 bu yüzden, 因为, çünkü. 助词, particle, particle böyle yardımcı, edat gibi düşünebilirsiniz. Yardımcılar mesela 我的家, benim evim. 家 ev demek. 我 benim. Benim derken in buradaki bunu tamamlıyor mesela. Bunun gibi böyle küçük şeyler, yardımcılar var. Bunları öğreniyorsunuz. 叹词, interjection, ünlemler. Mesela a, burada abi. Wei arıyorsunuz birini. Wei. Sonra 象声词，象声词. Evet, bunun İngilizcesini okursanız zaten bütün dilleri çözmüş <laughs> olabilirsiniz. Onomatopoeia. Onomatopoeia. Evet, sanırım böyle okunuyordu. Bunda da doğal seslerin, doğadaki seslerin yansıması, yansımalı sözcük diyebiliriz. Mesela bizde köpek hav hav der ama Çince'de wang wang der. Ne bileyim işte kuzu me me der, onlar da mi mi diye bir ses çıkar. Bir de onlar da farklıdır. Onlara da ayrı çalışmak gerekiyor. 词头, 词头, prefix, ön ekler, 词尾, suffix, son ekler. Burada mesela şu sı To baş demek. Mesela baş. Wei. Burada kuyruk demek, son. Güzel ya Çince. İşte böyle. Bunu da öğrendik. Hemen uygulamasını yapalım. Bugün biraz daha neşeli, eğlenceli anlatmaya çalıştım. Ama ne kadar olduysa bilmiyorum. Şimdi hemen size neden bunları öğrendiğimizi göstereceğim. Mesela bir kelime öğrenmek istiyorsunuz. Ni, sen demek. Dai ci, dai ci, dai ci. Ne oluyor? Zamir oluyor, adıl oluyor. Adıl olduğunu burada anlayabiliyorsunuz. Xingrong ci, adjective, sıfat olduğunu, bu hao'nun yeni öğrendiğiniz kelimenin sıfat olduğunu görebiliyorsunuz. Ni hao. Shu ci, shu ci. Burada sayı olduğunu görebiliyorsunuz. bir, wu, beş. Da, büyük demek. Sıfat olduğunu burada xingrong ci'nin xingi, ilk baştaki karakteri. Fu ci, bunu görebiliyorsunuz. Bu şekilde size yardımcı olacak. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım bir şeyler anlatabilmişimdir. Instagram'dan da takipte kalabilirsiniz. Dizilerle, filmlerle pekiştirebilirsiniz Çincenizi. Görüşmek üzere.